Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, P U B G'de e, taktik vereceğim şimdi. Şimdi gel, şimdi çalının arkasındaysanız böyle adam sizi göremiyor mu? Bir açı alın. Adamı siz görüyorsanız eğer böyle adamın canını azaltıp dürbünü açıp sprey, benim verdiğim hassasiyetle sprey atabilirsiniz isterseniz. Bak, mesela şuradayım ben. Böyle olmayacak. Hemen böyle yapacağınız. Adam bu taraf. Şimdi adamın canını azalttınız. Böyle. Sonra buradan geleceği için arkasına dönüp böyle vuracağınız. Bu kadar şey. Şimdi bir tane de şurada göstereyim. Ayak sesleri orta düzey. Hemen girdik. Şimdi adamın nerede olduğunu arıyoruz arıyoruz bulamıyoruz. Şimdi iyi. O zaman bulamıyorsanız en üst kata çıkın. Burada da mı yok, orada da mı yok? Şimdi başka bir şey göstereyim. Silah sesleri zor olsun diyoruz. Şimdi bekle, ben Red Günü açık unutmuş. Kapat, alayım şunu. Bekle seniz. Tamam. Açıkmış. Bekleyin, bu sprey olmadı. Böyle adam vurup nereden geliyorsa ses, hani nereden adamın sesi ve silah sesi geliyorsa zaten bakın sıktığı yeri göreceğiniz. Bekleyin, dört kişi takalım.
Yanlışlıkla bastım onu. Zaten hep basma tuşuna bastığımda şey oluyor. Şimdi arkadaşlar bir şey daha göstereceğim. Silah aldınız ya. Adamın tek yakın temasta ya da uzak temasta adamın mesela yakın uzak temasta biraz zorlanıyorsanız dürbünü aç. Zorlanmıyorsanız böyle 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 yapabilirsiniz. Şimdi yakın temas deneyelim. Verdiğim taktiklere göre böyle böyle eğil. Şimdi on mermi kalın. Şimdi yirmi mermi kalınca eğiliyoruz. Böyle oluyor. Sonra yirmi mermi kalınca eğilip kalkıyoruz. beş mermi kalınca da yatıp adamı vuruyoruz. Ya da şöyle. Groza ile deneyelim. Bir de M G ile e, M G'ye bakalım. M G'de de spreyimi göstereceğim size. Bekleyin.
Böyle mermi, adam gelince böyle yaklaşınca merminizi dolduruyorsunuz ya. Basarak onu halledebilirsiniz. Onu göstereceğim şimdi nasıl olduğunu. Ee, gelişmiş kontrol. Burada şarjörü iptal şeyi ateş ateşle iptal edebiliriz onu. Öyle yapıp mermimizi değiştirirken adamı vurabiliriz. altı x'le bir şey deneyeceğim. M G'yi. üçe çekeyim. dört x. Vurdunuz ya adamı. Mermiyi değiştiriyorsunuz. Adam yine geliyor. Şöyle. Susturucu takalım bir. Burada. Olmadı. Susturucusuz daha iyiydi. Gördüğünüz gibi tak, verdiğim taktikleri taktiklerde mesela A K'de çok kasıyor da mesela şimdi siz bu bunları taktığınızda arkadaşlar bunları taktığınızda siz de güzel bir sprey atacağınızı düşünüyorum. Eklentiler bunlar böyle. İsterseniz de susturucu da takabilirsiniz şunun yerine. Şimdi susturuculu ve şu eklentiyle deneyelim. Mesela, mesela A K ile bir maça girdiniz A K ile. Abi şimdi ben yakın temasta çok kötüyüm diyenlere mesela. Böyle böyle yapacağım. Video bu kadardı, görüşürüz.